Hello everybody, how are you today? Herkese merhaba, bugün nasılsınız? Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Stop Saying Thank You diyoruz. Yani sadece thank you ile birlikte teşekkür etmeyi bırakıyoruz. Birçok yoluna çalışacağız. Let's start. Today what are we going to learn? Peki bugün neler öğreneceğiz? ten different ways to say thank you in English. Yani İngilizce'de teşekkür etmenin on farklı yoluna çalışacağız. Hadi başlayalım. Birinci örneğimiz karşımızda arkadaşlar. Thank you, teşekkür ederim demek biliyorsunuz ama artık sadece onu kullanmayalım. Farklı yollarla da teşekkür etmeyi öğrenelim. I owe you one. Yani bu iyiliğini unutmam. Thanks for the help. Yani yardımın için teşekkür ederim. Bu iyiliğini unutmam demek arkadaşlar. Bu iyiliğini unutmam. Bunu bir öğrenelim. Farklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Peki, you are too kind var karşımızda arkadaşlar. Bunu hatta şöyle de yazabiliriz. You are too kind. Hatta şöyle de diyebilirsiniz. You are so kind. Yani çok kibarsınız demek arkadaşlar. Bunu da unutmuyoruz. Bu şekilde de cevap verebilirsiniz. Devam edelim. I'm so grateful. Bu ne demek arkadaşlar? Çok minnettarım demek arkadaşlar. Minnettar olduğunuzu bu cümleyle ifade edebilirsiniz. I'm so grateful. Çok minnettarım. Bunu da yazalım. Diğerine geldik arkadaşlar. I really appreciate it. Yani ne demek? Çok makbule geçti. Hani biz Türkçe'de böyle söylüyoruz ya, bu da İngilizce'de bu şekilde söyleyebiliriz. Ne demek o zaman? Çok makbule geçti. Bu da yine farklı bir yolu thank you demek. Peki devam edelim. You shouldn't have. Evet, bu kalıp biraz farklı değil mi arkadaşlar? Peki Türkçe'de ne diyoruz biz buna? Neden zahmet ettin demek arkadaşlar. Onu da bir yazalım. Neden zahmet ettin? Bu şekilde de kibarca bir cevap verebilirsiniz arkadaşlar. You shouldn't have. Neden zahmet ettin demek. Peki. Gelelim diğerine. You made my day. Bunu birçok farklı şey içinde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Teşekkürler, beni mutlu ettin demek. Burada birebir çevirmiyoruz arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Teşekkürler, beni mutlu ettin. Evet. Şu şekilde yazalım. Peki. You made my day. Burada yani günle alakalı bir çeviri yapmadık arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Peki devam edelim. A million thanks ya da şöyle de görebilirsiniz arkadaşlar bu kuralı. Thanks a million. Sorry, bunlar birleşik.
Ne demek arkadaşlar thanks a million ya da a million thanks? Sonsuz teşekkürler demek. Bunu da yazalım. Sonsuz teşekkürler. Bu şekilde de teşekkürünüzü ifade edebilirsiniz arkadaşlar. Peki devam edelim. You are great. Evet, bunu arkadaşlarımıza söyleyebiliriz değil mi? Böyle çok güzel bir şey yaptığında bizim için mesela ne demek bu arkadaşlar? Harikasın. Ardından da thanks a lot diyebilirsin mesela. Harikasın. You are great. Peki devam edelim. Ne var karşımızda? Many thanks var arkadaşlar. Yani many zaten çok demek. Bunu biliyoruz değil mi? Thank you demek yerine bunu da kullanabilirsiniz. Many thanks. Çok teşekkürler demek. Bunu da öğrenelim. Peki devam edelim. Ne kaldı? Thank you so much kaldı arkadaşlar. Bu da yine ne demek? Çok teşekkürler demek. Bunu da bilelim. Artık farklı farklı istediğiniz seçime göre teşekkür edebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hepsini biliyoruz. Biz on tanesinden bahsettik size. Evet, gelelim. Bugün neler öğrendik arkadaşlar? Tabii ki de İngilizce teşekkür etmenin on farklı yolunu öğrendik. Sizinle birlikte farklı alternatiflerine çalıştık. Ve gelelim ödüllü sorumuza. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Thank you for listening to me. Goodbye. See you.